Evet dostlar, bu videomda daha önce de çok soran olmuştu. Yakıt filtresini değiştirir misin, değişimini videoya çeker misin diye. Çok zor bir işlem değil. Şimdi bu işlemi yapacağız. Bunun için Mann filtrenin WK69 kodlu yakıt filtresini, benzin filtresini kullanacağım. 1.2 TSİ ve 1.4 TSI'de bu yakıt filtresi kullanılmaktadır. İkisinde de aynıdır. Bazılarında 69 Taksim 2 yazmaktadır. O eski kasalara aittir. Dikkat edin, 2 yazmasın. Onların bar gücü düşüktür. Bunda 6.6 bar basınç vardır. Diğeri 4 bardır. 4 bar olan uygun değil. 60 WK69 olanı alacaksınız. Evet, yakıt filtresi değişimi yapacağız. Daha rahat olur. Evet, biraz zor oldu. Hava soğuk olduğu için iyice plastiği sertleşmiş. Parmağımı acıttım hatta çıkarırken <laughs> sürtünce. Ortadaki mavi, kenardaki siyah bandı olan ağzında bastırarak çekiyoruz. Bastırdığımız zaman geliyor ama biraz sıkı olduğu için uğraştırıyor. Kolay çıkmıyor. Şimdi şurası kaldı. Burasını da halledeceğiz.
Bunun vidasını çıkaracağım çünkü kablo bu tarafta. Daha rahat olur. Tapaları takayım, akmasın. Evet, şunun da mandalı burada. Daha rahat çıkıyor. Evet, çıkardık. Evet. Tek olanın daha kolay çıktı. Boşa çıkınca şuradaki mandalını basmak daha kolay. Daha oynak zaten. Daha rahat çıkardık. Evet. Filtremiz bu. Filtremiz bu. Burası temiz kısmı. Evet, içinden biraz çok hafif toz çıktı. Renk.
Evet, 4 bar takmışlar ama aslında 6 barlık olması gerekiyor. Bunu daha önce Bosch Car servisinde değiştirmiştim. 60 binde. Her 30 binde değiştiriyorum. Bazıları bu filtre değişmez diyor. Bu dıştan takılan filtre. Depo içindeki filtrelerde 150-200 bin gibi değişiyor. Bunlar her 30 binde mutlaka değişmesi gerekiyor. Ok yönü motorun tarafa, motora doğru olacak. Bu motora giden kısım. Bastırdığımızda geçecek zaten. Şık diye geçti gördüğünüz gibi. Takması daha kolay. Ortaya mavi başlıklı bastırıyorum. Geçti. Kenardakine siyah bantlı başlıklı. Evet, güzelce geçti. Çıt diye ses geliyor zaten. İşlem bu kadar. Vidasını takıyoruz. Evet, yakıt filtremizi değiştirdik. Daha önce Bosch Car servisinde değiştirmiştim. Ancak fark ediyorum ki 69 Taksim 2 koymuşlar. Bunda 4.4 barlık bir basınç vardır. Yakıtı düşük pompalar. O yüzden bu yeterli olmaz. Bunlar MK5 kasa Jettalarda olur. Eski modellerde, eski kasalarda. VK69 yazması lazım. Yeni taktığımız VK69 man filtre. Şimdi filtremizi taktıktan sonra filtrenin içinde yakıt olmadığı için, borular boşaldığı için şu işlemi yapıyoruz. Kontağı açıyoruz. Yakıt pompası pompalıyor. Biraz bekliyoruz. Daha sonra kontağı kapatıyoruz.
Biraz bekleyip tekrar açıyoruz. Tekrar pompalasın. Böylece filtrenin içi yakıt pompalayacak, boşluk olmayacak. Hatta istersek bir kez daha yapalım. Evet, şimdi bir çalıştırmayı deneyelim. Evet, aracımız çalıştı. Evet, yakıt filtre değişimi işlemimiz bitti.